Hocam buraya geldiklerinde öğrencilerin durumu neydi? Nasıl bir gelişme gösterdiler?
Psikolojik olarak sürekli bir kavga ortamı vardı. Çocuklarda bir korku vardı sürekli. İşte her ses duyduklarında bir ürküyorlardı. Birbirleriyle sürekli kavga ediyorlardı. Bir şeyleri alıp eve götürme, bir şeyleri sahiplenmek istiyorlardı. Ama şu anda özellikle ilk bir ay biz bununla bayağı bir mücadele ettik. İşte koridora astığımız her şeyi alıp eve götürülmek istiyordu. İşte çıkardığımız oyuncakları alıp eve götürmek istiyorlardı. Bunların okula ait olduğunu, sadece burada kullanılacağını, kavga etmemeleri gerektiğini öğrettik. Şu anda çocuklar daha farklı, böyle bir gülerek, oynayarak kardeşçe etkinlikleri yapıyorlar. Okula daha ve çevrede de gözlemliyoruz bunu. Daha önce çok çocukları sürekli kavga eder görüyorduk. Ama baktılar öyle bir şey yok. Onlar da farkına vardı ve şu anda gayet güzel anlaşıyorlar, birbirleriyle güzel geçiniyorlar ve okuldaki hiçbir eşyayı da eve götürmek gibi bir şeyleri yok.
Faaliyetlerden bahsedebilir misiniz?
Çocuklarımız günlük boyama yapıyorlar, şarkı öğreniyorlar, şiir öğreniyorlar, geometrik şekiller, toplama işlemi, sayılar, rakamlar, temizlik, kendi temizlikleri, temizlik alışkanlığı kazandırma, temel beceriler, bunları çocuklara kazandırdık. Bu çocuklar şu yönüyle avantajlıydı. Savaş tam başlamadan, çok bu kadar ilerlemeden buraya gelmişlerdi ve biz bu çocukları savaş ortamından uzaklaştırdık. Yani şu anda okula geldiklerinde ülkelerinde savaş olduğunu unutup bir süre burada mutlu, huzurlu yaşıyorlar ve aileler de çok memnun yapılan işlerden. İşte sürekli geliyorlar, veli ziyaretlerine gidiyor öğretmenlerimiz, velilerle görüşüyor. İşte babası ya da ailesinden herhangi biri kaybedildiğinde yine bizler gidiyoruz, görüşüyoruz, öğretmenlerimiz gidiyor. Bir tane işte sınıfta tercümanımız, öğreticimiz, usta öğreticimiz ve yardımcı ablamız var. Bunlar da çocukların her türlü sorunlarıyla yakından ilgileniyorlar. Öğretmen arkadaşlar yaz tatiline bile gitmediler bu çocuklarla ilgilenmek için. Herkes elinden geleni yapıyor. Tek amacımız bu çocuklara savaşın olumsuz yönlerini yaşatmamak, onları burada mutlu, huzurlu bir şekilde tutabilmek. Onu da başardığımızı düşünüyoruz.